Mavi araba uçmak istiyormuş. Uçup her yeri görmek istiyormuş. Bir gece uçtuğunu düşünmüş. Uyumuş kalmış. Rüyasında havalarda uçtuğunu görmüş. Mavi gökyüzünde gezinmiş. Beyaz bulutlara dokunmuş. Aşağıya bakmış, mavi bir deniz görmüş. Mavi deniz çok büyükmüş. Mavi denizin üstünde bir şey görmüş. Mavi araba aşağıya doğru inmiş, yakından bakmış. Bu bir gemiymiş. Hem de mavi bir gemi. Mavi araba, "Ne güzel, benim rengim gibi mavi," demiş. Uçmaya devam etmiş. Gökyüzünün de rengi mavi. Ne kadar çok mavi renk var diye düşünmüş. Mavi araba uyanıp gözlerini açmış. Acaba mavi renkli başka neler var demiş. Etrafına bakmış. Haydi biz de etrafımıza bakalım. Mavi renkleri bulalım.